Abi böyle yakalım abi.
Asıl gurbet harap etmiş köyümü. Bülbül gitmiş baykuş konmuş gel hele gel hele gel hele gel hele. Ben ağayım ben paşayım diyenler kapıları kilitlemişler gel hele gel hele. Gel hele de kardeş gel hele. Gel hele de suna boylum gel hele. Ben ağayım ben paşayım kardeş diyenler kapıları kilitleyip gitmişler gel hele gel hele. Gel hele de suna boylum gel hele. Gel hele de dudu dilim gel hele. Bir ev burada bir ev karşıda kalmış. Hele bakın köye ne olmuş. Kırk senelik ağaç kurumuş kalmış. Bülbül gitmiş baykuş konmuş gel hele gel hele gel hele gel hele gel hele. Ceylanlara su vermeyen pınarın taşlarına da baykuş konmuş gel hele gel hele. Gel hele de kardeş gel hele. Gel hele de dostlar gel hele. Ceylanlara su vermeyen pınarın taşlarına da baykuş konmuş gel hele gel hele. Gel hele de dostlar gel hele.
Kardeş ya.
Gel hele de suna boylum gel hele.